Bildiğiniz gibi Suriye'nin kuzeyinde Kürtlerin yaşadığı ve adına son dönemlerde Rojava yani Batı Kürdistan denilen bölgede belediye seçimleri var. Daha önce de bu seçimler yapılacaktı ancak yoğun dış baskılardan dolayı, Suriye rejiminin baskılarından dolayı bu seçim on bir Haziran iki bin yirmi dört'te ertelendi. E tabi on bir Haziran iki bin yirmi dörtte de yapılabilir mi, yapılamaz mı o da henüz belli değil. Çünkü dünyada bu tip sıkıntılı bölgelerde son dakikada, son gece bile bazı ertelemeler veya iptaller yaşanabiliyor. Türkiye'deki kamuoyu yine ayağa kalkmış durumda. İddiaları şu: bu bölge, yani Rojava dediğimiz bölge A B D'nin kontrolünde çok büyük silah ve maddi desteğiyle P Y D'nin eline verildi. P Y D de P K K'nin Suriye koludur. Dolayısıyla burada olacak ve bitecekler Türkiye'nin milli güvenliğiyle birinci derece ilintilidir. Ve biz asla böyle bir yapıya izin vermeyiz. Uzun vadede burada Amerika Birleşik Devletleri P K K'ye bir otonom bölge, sonrasında bir devlet kurduracak ve bu da hem Türkiye'ye hem de diğer bölge ülkelerine büyük bir tehlike olacak ve sıkça dillendirilen bir ifade ile ikinci İsrail olacak. Şimdi ne olacak, ne bitecek? Tabii bu başka bir şey. Bunlara bakalım. Ama inan edin bu konulara girmeden önce bu Türkiye'deki milliyetçi, sağcı, faşist, ırkçı ve bir de bunların hepsinden öte kendini Müslüman olarak tanımlayan, kendini ümmetçi olarak tanımlayan ama özünde yıllardır anlatmaya çalıştığım gibi milliyetçi ve ırkçı olan, Türk İslamcı olan çevrelere birkaç sözüm var. Arkadaş, Kürtlere ne söylerseniz söyleyin ama bu ikinci İsrail lafı ki bunu Necmettin Erbakan da sıkça dillendirmişti geçmiş dönemlerde, Kürtlerin o kadar ağrına gidiyor ki hiçbir Müslüman Kürt, hiçbir şerefli Kürt, namuslu Kürt ikinci İsrail olmak istemez. Bir de girin bakalım bir internetinize, dünyada İsrail'i ilk olarak tanıyan Müslüman ülke kim? Türkiye Cumhuriyeti. Ondan sonra İran. Biliyorsunuz daha Refah Yol dönemine kadar İsrail'in uçakları Konya hava semalarında eğitim uçuşları yaptılar. Her türlü istihbarat işbirliği Mossad'la M İ T arasında yapıldı. Yıllar önce Refah Partisi'nde merkez kararda görevliyken bir itirazımı dile getirmiştim. Bakın, eğer Kürtlere hangi fikirden hangi görüşten olursa olsun altıncı İsrail, yedinci İsrail diyecekseniz bunu tartışalım. Ama ikinci İsrail lafı çok ayıp. İsrail'le dostluk, İsrail'i destekleme, İsrail'in Orta Doğu'da yerleşmesine ve yaşamasına katkı anlamında ikinci İsrail diyorsanız, işte İsrail'i ilk tanıyan, bin dokuz yüz kırk sekizde kurulduktan sonra ilk tanıyan Türkiye Cumhuriyeti var, Şah'ın İran'ı var. Bütün bu ilişkilerde daha İsrail kurulmadan önce Siyonistlerle işbirliği içinde olan Ürdün Kralı birinci Abdullah var.
Yani şimdiki kralın dedesinin babası. Bu işte ikinci İsrail var. Ondan sonra el altından <laughs> İsrail'i destekleyen Suudi Arabistan var. Mısır var. İlk diplomatik ilişkilerini Arap ülkeleri içerisinde başlatan Mısır var. Yani sözün kısası iş Kürtlere <laughs> gelinceye kadar en az beş altı tane bundan önce bu misyonu üstlenmiş ülkeler var. İşte son Gazze krizinde bile ortaya çıktı ki Türkiye'nin İsrail'le on milyar dolarlık bir ticaret hacmi var. Dev bir rakam. Yani ülkenin nüfusuna göre, pozisyonuna göre dev bir rakam. Bu kadar ticaret sizin Pakistan'da yok. Dev. Yani altı milyonluk İsrail bir yerde, yüz seksen yüz doksan milyonluk Pakistan bir yerde, İsrail'le daha fazla ilişkiniz var. Onun için bir sefer bu ikinci İsrail'in lafını ulu orta ağzına alan ve hakikaten kendine hala Müslüman diyenler lütfen bir aynaya baksınlar ve önce dillerini ve üsluplarını düzeltsinler. Gelelim öbür meselelere. Şimdi efendim işte Amerika bölgeyi kontrol ediyor. Doğru. Orada P Y D'nin P K K ile ilişkileri var. Amerika P Y D'yi destekliyor. Doğru. Bütün bunlar doğru. Efendim o bölgede, yani Rojava denilen bölgede yaklaşık beş beş buçuk milyon bir nüfus var. Tabii son nüfus sayımı da belli değil. Büyük bir göç oldu. Hem o bölgenin asli unsurlarından yurt dışına gidenler oldu. Özellikle Kürtler ve Süryaniler. Bir de dışarıdan Arap nüfus geldi. Ama üç bölgeden olan Rojava'nın yüzde yetmiş beşi Araplardan ve Süryanilerden oluşuyor. Daha doğru bir ifade ile yüzde yetmişi Araplardan, yüzde dört beşi de Süryanilerden, Asurilerden, Keldanilerden oluşuyor. Kürtlerin nüfusu o bölgede yüzde yirmi beş. E tamam, bu da doğru. E peki nereye varmak istiyorsunuz? Efendim orada P K K kendi hakimiyetinde bir seçim yapacak. E N K S, yani P K K dışındaki Kürt partilerinin oluşturdukları ittifak, bu seçim demokratik değil, P K K'nın silahlarının gölgesinde bir seçim olacak. Biz seçimleri boykot ediyoruz, meşru değil diyorlar. E tamam, bu da doğru. Peki buradan nereye varıyorsunuz? Biz buna asla müsaade etmeyiz. Ona da tamam. Peki müsaade etmiyorsunuz. Projeniz ne? Ne yapmak istiyorsunuz? Hani Mesut Barzani, Kürdistan Bölgesel Yönetimi biliyorsunuz bağımsızlık referandumu kararı aldığı vakitte kıyamet kopmuştu. Halbuki çok demokratik bir seçim oldu. Bir baskı olsaydı, bir şey olsaydı işte yüzde doksan dokuz katılım, yüzde doksan dokuz kabul gibi bir netice çıkardı. Ama katılım yüzde yetmiş küsürlerde oldu. Kabul de yüzde doksan bir oldu. Yani halkın bir kısmı referanduma katılmadı, bir kısmı geldi hayır dedi. Oradaki iradeye saygı göstermeniz lazım. Eğer bir bağımsızlık kararı oradaki Kürtler alıyorsa bir kardeş olarak buna sevinmeniz lazım. Yeter ki Türkiye'ye bir düşmanlık olmaz. Oradaki bağımsızlık referandumunu kabul etmiyorsunuz. Buradaki işte seçimleri kabul etmiyorsunuz. Kendinize göre gerekçeleriniz var, iddialarınız var. Tırnak içinde bunların hepsini kabul edelim. Hepsi doğru.
Peki Türkiye'nin Suriye politikası ne? Suriye Kürtleriyle ilgili politikası ne? Rojava dediğimiz bölgede üç vilayet var. Suriye'nin idari bölünmesine göre, taksimatına göre Rakka, Deyrizor ve Haseki. Rakka ve Deyrizor'un yüzde doksan beşi Arap. Tamam, bu da doğru. Kürtler yüzde yirmi beş toplamda. İleride şu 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 sorunlar çıkacak. Yani orayı P K K'nın, P Y D'nin veya sadece Kürtlerin yönetebilmesi de mümkün değil. Bu demografik yapıya göre. E peki sizin projeniz ne? Siz bu bölge için ne düşünüyorsunuz? Rakka için, Deyrizor için, Haseki için, Kamışlı için. Kamışlı Haseki'ye bağlı. Peki Suriye'nin geneliyle ilgili nasıl bir projeniz var? Orta Doğu'daki Kürt politikanız ne? Yani sadece istemezük, ikinci İsrail, hepsi bize tehlike. Peki size tehlike olmayan ne? Bunu soruyoruz. Yıllardır bunu soruyoruz. Hem Kürt siyasetçilere diyoruz. Diyoruz ki Türkiye ile savaşarak, çatışarak, düşmanlıkla bir şey olmaz. Türkler ve Kürtler, sonrasında Araplar Orta Doğu'da birlikte bir düzen inşa etmeli. Avrupa Birliği gibi. Ama burada Kürtlerin statüsü ne olacak? Türkiye Cumhuriyeti'nin şu an en yakın ilişkide olduğu Kürdistan Bölgesel Yönetimi, Barzani Yönetimi. Peki ne zararını gördünüz, ne düşmanlık gördünüz? Yani ticarette, siyasette, gidiş gelişte ne düşmanlık gördünüz? En büyük dostunuz Kürdistan Bölgesel Yönetimi. Dost bir Kürt siyaseti Türkiye'yi daha da büyütecek, daha da güçlendirecek, daha da kuvvetlendirecek. Siyaset ne? Ey sözde çok bilmiş İslami kesimler. Önce siz bu projeyi ortaya koyun. Suriye Kürtleriyle ilgili P Y D'yi, P K K'yı, Baas Partisi'ni, Amerika'yı kabul etmiyorsunuz. Tamam. Peki siz neyi kabul ediyorsunuz? Projeniz ne? Kürtlerin statüsü ne olacak? Nasıl bir ilişki olacak? Mayın duvarlarını kaldıracağız, vizesiz gidip geleceğiz diye yola çıktınız. Bir utanç duvarı, Berlin duvarı gibi, Filistin'deki İsrail'in yaptığı duvarlar gibi boydan boya dokuz yüz on bir kilometre Suriye hududuna duvar çektiniz. Bu duvarlar nasıl kalkacak? Bir proje bekliyoruz. Hem içerideki Kürt sorununun çözümüyle hem de Suriye ve Irak'taki Kürtlerle ilgili acilen bir proje ortaya koyun. Buna koyamadığınız müddetçe sadece kabul etmem, istemezük, girerim, bozarım, Baas Partisi Beşar Esed rejimi gelsin, biz verelim, ne yapıyorsa yapsın, astığını astın, kestiğini kessin diyerek de hiçbir yere varamazsınız.